Evet değerli arkadaşlar, fasulyelerimizi çıkmayan yerlere de ekmiştik. Bakın onlar da çok güzel çıkmış. Şu şekilde öbek öbek bakın. Avuç avuç dikmiştik. Diğerleri sıra sıra zaten biliyorsunuz üç ayrı tür olarak dikmiştik. Gelin güldüren, Gaysar fasulyesi ve İspir, Erzurum İspir fasulyesi dikmiştik. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar bakın. Tam üç sıra olmuş. Mısırlarımız büyümüş. Fasulyelerimiz bakın kol atmış. Artık bunları ne yapmamız lazım? Bunları direkt dikmemiz lazım. Bakın şöyle. Çok güzel kol atmış, uzamış. Bunları mısırlara ağıyorlar ama mısırlardan daha hızlı geliştiği için arkadaşlar bunları tekrar ne yapacağız? Ee, gazık dikeceğiz. Onu da sizin için çekeceğim. Bakın şurada mor topan denen ayrı cins bir fasulye daha diktik şöyle. Şu kenarda duruyor bakın. Şöyle. Onları da daha sonra size anlatacağım arkadaşlar. Bakın benim dikmiş olduğum üç sıra fasulye şurası arkadaşlar. İspir, gelin, gelin güldüren ve gaysar fasulyesi olarak tekrar bunları sizin için anlatacağım arkadaşlar.